Merhaba arkadaşlar, ben Kıraç. Bugün uzun bir süreden sonra yine LoL videosu ve Shen videosu. Yanımda da midde Fizz oynayan Orhan var. Hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk kardeşim.
Biliyorsunuz arkadaşlar uzun uzun süredir video atmıyordum. YouTube'u bırakmıştım. Şimdi tekrar başladım. Bol bol Valorant videosu çekeceğim. Arada da böyle LoL videoları gelecek. LoL, Shen videoları falan. Her türlü video çekmeye çalışacağım. Bu arada yeni bir Discord kanalı açtık. Eskisini kapatmıştım kanalı bırakıyorum diye. O yüzden yenisine de gelmeyi unutmayın. Yeni Discord sunucumuza. Öldü bu. Ölmemiş ya. Pasifi geldi.
Olsun ya.
Pasifi yüz hasar engelliyor ya.
Direkt şey yapıyor ya. Alırsın ama ya.
Arada çok iğrenç pingler giriyor.
Evet.
Onun dışında sıkıntı yok. Bak bak. Bak bak ne yazmış, gel gel. Aa, Ekko geldi. Püh. Ölür müyüm ben burada?
Sen ölmezsin.
Ölür, ölürmüşüm.
Hadi oğlum. Yat aşağı. Yat oğlum aşağı.
Çok iyi, çok iyisin. Şuraya bir T P atayım da tekrar kessinler beni.
Geleyim mi yanına? Ama gerçi manam yok benim de ya. Aa, teleport attı. Neyse ya. C S'te de geri değilim. Gayet güzel.
Benim bu Yasuo'yu çok kolay kesmem lazımdı ya. Ping olayı çok kötü oldu benim için. Bizim aşağıda durumlar nasıl?
Kanka ping yapar ya. Böyle bir çizme alayım. Vallahi Aurelia'nın Fizz'e eze- ezememesi lazım kanka ya. Ben onun bir de Fizz de iyi oldu aslında ya bir ihtimal.
Ben bu adamı keser miyim lan?
Ulan ya.
Kestim ben bu adamı.
Çok güzelsin. Hadi oğlum. Helal oğlum.
Flash'ını attı, tutuşturunu attı. Ben ise hiçbir şey atmadım.
Kanka ben Aurelia'yı bini kesiyordum da yok. Kaçtı herif ya elimden. Altına falan dayıladım.
Ya dışarıda kim ıslık çalıyor?
Bana mısın demedi.
A**ına koyacağım ha.
Islık mı çalıyorlar?
Evet, video çekmemi bekliyorlar herhalde dışarıdan ses yapmak için.
Harbiden bakayım ya.
Ah be, çok güzel bir şey denedim de geri çıktı adam dalmak yerine.
Ya of, şu W'yu kaçırınca çok sinir oluyorum ya.
Adama verdiğim hasara bak. Shen yine eskisi gibi çok güçlü.
Tabii canım.
Senin üç ultin var. Ölme gibi bir şey olursa.
Bana oy kestim valla. Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Kanka ben iyi durumdayım ya. Ben bayağı iyi durumdayım.
Bizim bot da iyi durumda gibi şu anda. Uy, adamdaki cana bak.
Öldüm ben ama ya. Öldüm ben ya.
Öldün mü? Ölmezsin. Uy.
<laughs> Oy çok iyi oldu, çok iyi oldu. Kanka bir de pushlayabilirsin istersen gel.
İyiydin iyi. Yok kanka, ben yukarı gidip Yasuo'yu kesmem lazım.
Neyse.
Baksana canına.
Okey.
Seni kurtarmak için onu kule altı girmekten
İyi oldu ama ya.
muaf oldum.
Bir anda bir çocuk bir şey oldu çocuğa.
<laughs> Ulti, ulti neden atamadı acaba? Minyonum yok. Şeyim yoktu. Ee, manası.
Kanka bilmiyorum. Anlamadım ben de. Mal gibi oynadı orada.
İrelia gelmiş lan buraya.
Ben S S verdim bu arada. Yok <laughs> vermemişim. Ha vermişim bak.
<laughs>
Korktum bir an vermedim diye.
Oğlum ben de yani anlayamıyorum bu pingi ya, var ya. Cidden.
Olsun be kanka. Lane swap attı çocuklar ya.
Pingi olmasa çıkardım. Kesebilir miydim bilmiyorum da çıkardım kesin, eminim ya. Hiçbir şey yapmama izin vermiyor şu ping.
Kanka o kadar güçlü değil o çocuk ya. Keserdin.
<laughs> Niye öyle durdun? Adam flash atınca bir durdun.
Çok iyi be. Çok iyi be.
Kestim lan bu adamı. Ama ping çıkıp duruyor. Püh, ama. Ne oluyor şu an ya? Ben hiçbir şey anlayamıyorum. Bak.
Tamam ultisine döndü. Güzel. Geçmedin mi ne yapayım kanka?
Geçmedi, geçmiyor da.
Kayıtta mısın şu an?
Evet. İyi oynadım ha.
Güzel güzel. Ölmedi ya.
<laughs> Devam etsen keserdin aslında. Ama bu adamı keserim.
Kanka skill'lerim yoktu ki. Hepsini kullandım.
Oha lan, kesti bu adam beni galiba. Keser mi sence bu adam beni?
Kanka keser ya büyük ihtimal.
Emin misin? Tekrar düşün bakayım.
Vay.
<laughs> Sen bota da gidebilirsin aslında.
Evet evet bota bir tık oynayalım. Yasuo burada, Yasuo burada.
Geliyorum, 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 geliyorum oraya.
Tamamdır. Hadi oraya bir güzel bir oyun çıkartalım.
Şu adamı ben bir keseyim diyecektim de adam da şeyde kaldı ya.
Ultiye bak.
Oy! Thresh orada var ya, Yuumi'nin içine girmesini engelledi. Zaten engellemese de kesecektik de. Yani boş heyecan yani. Ben de şu Irelia'yı keseyim bari.
Tamamdır. bin üç yüz elli. Ah be, bir tane kill bende olsa kanka, bende kalsaydı şey alacaktım.
Ney?
üç puan.
Lich puan. Yani senin aslında ilk tam olarak Lich puan alman lazımdı. Bu değil.
Kanka bunda biraz ileriye karşı hem tanklaşayım hem de vurayım diye aldım. Hani mesela sonuçta anlık hasar çok yüksek ya, dayanabileyim diye aldım ki işe yaradı yani.
Hı hı.
Bir de mobilleştiriyor bu Hashtag, hashtag roket kemer.
Doğrudur.
Hadi bakalım.
Gel buna, gel buna, gel buna. Direkt tekle şunu. Tanklıyorum kuleye. Benden bu kadar.
Tamam.
Bu adam şey yaparsa. Oy! Ne oynadık be.
Çok güzel, çok güzel.
Ben base'liyorum.
Ultisini bile atamadı, ultisini bile.
Irelia gelirse onu da keseriz.
Kanka ben buralarda biraz push yapacağım.
Push mu yapacağım?
<laughs>
<laughs> Bota T P attım hızlı bir şekilde ittirebilmek için.
Evet, Shen'le çok güzel iktiriliyor kanka. Sen çok iyi yapıyorsun.
Oyun takibi önemli şende.
Oğlum arka oyun takip ediyorsun yalnız. Bu arada onu söyleyeyim de yani.
Eyvallah. Bu arada arkadaşlar, oyun başında zaten girdiğim ürünleri ekrana vermişimdir.
Hadi be.
Yenilmez girmeyi tercih ediyorum. Gayet güçlü oluyor. İkinci şeyde hakimiyet.
Yenilmez zaten çoğu şey karaktere çok güzel gidiyor. Güçlü güçlü ürün.
İyi ya, takım çok iyi kanka ya.
Öyle öyle. Güzel gidiyor çıktı.
Bu maç.
Aha ne yapıyor bu? Gel oğlum buraya. Nasıl tuttum?
Geldim, geldim oraya.
Bana sala... Neyse tamam.
Aa salacak. Ka- Pardon kanka.
Oraya bir ultim var gibi benim.
Hadi çıkar orada bir şeyler. Çok iyisin. Yasuo'yu da aldım bu arada.
Yuumi'yi de aldım.
Yuumi'yi de aldın kanka. Ama Nasus aldı.
Nasıl?
Olsun.
Çalmak için bir numara ya nasıl?
Aynen kanka.
Ha.
<laughs> Biraz öyle.
Thresh. Alo. Alo. Alo amına Thresh. Ne yapıyor bu? Gördün mü Thresh'in ne yaptığını?
Yok kanka görmedim.
Bir videodan görürsün.
Ekko'ya odaklanmıştım, buna bakmıştım. Tamam. Şurayı da açalım.
Bu adamlar geldiği gibi aslında. Yok lan çok kişilermiş.
Kanka dönemeyiz buraya. Çok kişiler. Ama Irelia falan şeyde şu an.
Ya aman abi.
Allah. Tamam.
Aslında çok yanlış bir hareket yaptım ama çok güçlü olduğumuz için bizim şeyimiz oldu. Yani siz yapmayın böyle hareketler arkadaşlar.
Kesinlikle. Ama ben öldüm galiba.
Evet.
Ben öldüm.
Siz böyle hareketler yapmayın arkadaşlar.
Olsun ama ya.
Ben sekiz yüz K olduğum için yapıyorum.
<laughs>
Adam ulti atacak. Ama ulti atmadan tekledim.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Shen ile tek atabilen var mıdır lan başka? Bir combo yapıyorum var ya üf.
Kanka zaten sen şu an yani baya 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 güçlüsün.
Şu fenere tıklayabilir miyim? Fenere tıklayabilir miyim? Oğlum kaç saniye stun yedim? Çok değilmiş de tıklayamadım. Neden tıklayamadığımı da bilmiyorum. Fener'e tıklıyorum.
Şu fenere tıklayabilir miyim? Fenere tıklayabilir miyim?
Arkadaşlar bu arada hepimizin bayramı mübarek olsun. Hayırlı bayramlar.
Evet arkadaşlar bayramımız mübarek olsun. O seni alır mı lan?
Sen beni kesecek misin? Oha.
Oy ya bak sana ulti spamlıyordum.
Kanka E yoktu, E yoktu, E yoktu kanka. E mi olsa var ya.
Lan ne yapıyorsun?
Bak bir, bir sıfır sadece daha dayansam.
Ezreal ya hiç bok, hiçbir bok hak etmiyor bu adam. Ulti attım adamdan kaçıyor hala. Hiçbir, hiçbir şeyi hak etmiyorsun ya. Ne yaptı bu? Cıvası varmış bunun. Değil mi? Bak şunu bastı. Yuumi.
Ha, ya işte. Oğlum takımda herkes fed zaten ya. Biz late takımıyız. Nasıl kaç stack?
Nasıl çok stack. Bakayım.
yedi yüz on bir kanka.
Oy. İyi, iyi stack kasmış.
Evet fena değil fena değil fena değil.
Elindeki neymiş lan o? The Job. Ne bu, polis şey mi? Polis kostümü. Riot K dokuz köpeği nasıl?
Ha, aynen.
O çok çok güzel şeymiş lan. Çok güzel kostümmüş.
Evet evet. Jopla vuruyor.
<laughs>
Arkadaşlar aklımıza kötü şeyler gelmesin. Bu sadece bir job.
Bence kimsenin aklına kötü bir şey gelmemişti. Sen.
<laughs> Büyük ihtimal benim geldi.
Çok güzel.
<laughs>
<laughs> O Yuumi'yi tutması yok mu peki? Tutamadı ya.
Hadi ya.
Ben tuttum o zaman.
Ve ben de ultiyle kapattım kanka.
Helalsin. Ben de bunu... Bak bunu da kestim.
Bizim uyumumuz
Hadi bir tane düz vuruş yaparsam ölecek. Hadi be. O düz vuruş yapabilseydim ölmüştü o adam.
şuradan bir çıkalım. Tamam çok güzel. Yasuo da buralarda bir yerlerde.
Tamam ya, oyun bitti burada. Oyun burada biter büyük ihtimal arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet, evet.
Sana da videomda bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim Orhan.
Rica ederim. Rica ederim kanka. Arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Bize çok büyük bir desteği olur. Ve bu da son plays'imiz olmadı.
Son bir kez şöyle bir... <laughs> Hadi be. Seni ultiledim, gir ona. Çok iyi.
Evet bu da son plays'imiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın.